Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte iPhone anakartları üzerinde kristal olan entegreleri, mesela bak plastik demiyorum ya da yani herhangi farklı materyalden olan entegreleri demiyorum. Kristal, cam olan entegreleri sökmenin çok basit bir yolu var. Çok risksiz ve basit bir yolu var. <coughs> Bu bir elimdeki anakart iPhone 6'nın anakartı. Bunu herhangi bir bölgesel ısıtıcı, bu PPD olabilir, Airwork olabilir, Sunshine olabilir. Ben de Sunshine'ım var. Bunu kullanıyorum. Gayet de memnunum. Uzun süredir kullanıyorum. Bu anakartımızı bölgesel ısıtıcımızın üstüne sabitliyoruz. Buna elektriği veriyoruz arkadaşlar. Bunu şu anda 150 dereceye getireceğiz arkadaşlar. 150 derecede işlem yapacağız. Bunun ısınmasını bekleyeceğiz arkadaşlar. Bu ısınacak. Ondan sonra güzel tatlı bir şekilde flux'ımızı süreceğiz. Hangi entegreyi sökelim? Bence ses entegresini sökelim iPhone 6'nın. Bu iPhone 7'de de geçerli, 8'de de geçerli. Yani bütün cihazlarda geçerli. Android'lerde bile geçerlidir yani bu. Ama şu, yani şöyle söyleyeyim size. Bu tarz entegreleri sökemezsiniz. Yani plastik olan entegreleri sökemezsiniz. Sadece cam, kristal olan entegreleri sökebilirsiniz. iPhone 6'da mesela ses entegresi, dokunmatik entegresinin üstündeki boyayı kaldırarak sökebilirsiniz. Altındaki dokunmatik entegresini. Hatta biraz zorlarsanız power'ı bile sökebilirsiniz. Bu yöntemle, bu metotla. Çok basit bir şey arkadaşlar. <coughs> Ben JBC kullanıyorum lehim makinesi olarak. Bunu 450, yani gelebilecek en yüksek seviyeye lehim makinenizi getiriyorsunuz. Ben balta ucu kullanacağım arkadaşlar. Şöyle de göstereyim. Bu işlemi yaparken ben balta ucu kullanacağım. Zaten arkadaşlar şöyle söyleyeyim size. Sağ elinizle havaya alacaksınız. Biraz lehim vereceksiniz arkadaşlar. Zaten ortalama 2-2,5 dakika durduktan sonra yani hemen kendini bırakıverecek entegre. <clears throat> Sizin de görmeniz için nasıl yapayım? Şöyle yapayım en iyisi.
Yani bu bölgeyi az ısıtıyorsunuz. Mesela örnek veriyorum, insanların bazıları korkuyor. Bazı ustalarımız korkuyor, çekiniyor. Mesela işlemci kusarsa. Bana mesela çok soru soran oldu. iPhone 7 ses arızası yaparken abi hadi basebandı kusturursak. Ya abi bu normal bir şey, yapabilirsiniz. Bunu biz bile elimizde kalıyor, yeri geliyor. Bu normaldir. İnsanın bir anlık dalgınlığına gelir, eli titrer. Bu normal bir şeydir yani. İnsanın elinde kalabilir. Basebandı kalıplarsın, çözersin hemen işi ya. Yarım saat 40 dakikada bitirirsin yani. Bak gördünüz arkadaşlar, hemen söktük. Daha yeni ısımız ulaştı. Bak biz erken söktük. Şöyle size göstereyim arkadaşlar. Ne entegre zarar gördü. Bakabilirsiniz. Ne entegre zarar gördü ne de yolları zarar gördü. Bir tane bile kopuk yolumuz yok. Bazıları yorum yapıyor işte bazen bazı videoların altına. Abi yok öyle olur mu? Öyle olmaz, böyle olmaz abi. Yani görüyorsunuz videoda size kesmiyorum, biçmiyorum videoları. Direkt gösteriyorum. Bak hatta altın temizliğimi öyle göstereyim size. Yani çok güzel bir şekilde oluyor arkadaşlar ya. Yani bir tane bile kopuk yolumuz yok. Ben ses entegresini de bu metotla, bu yöntemle yapıyorum. Söküyorum. iPhone 7'lerin, 7 Plus'ların kronik ses entegresini de ben böyle yapıyorum. Geçmişteki diğer videolarımda görebilirsiniz yani. Ben ses entegresi yaptım daha önce de, videosunu çektim. Bakın arkadaşlar, bir tane bile kopuk yol yok. Tertemiz bir şekilde sökmüşüz. Yani yapacağın tek şey, ses entegresi mi bozuk? Arıza mı var? Hemen pıt yenisini kaplıyorsun. Oturtuyorsun buraya, bitiyor gidiyor ya. Bu kadar insanı kasmaya gerek yok. <coughs> Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Diğer videolarımda belirttiğim gibi çekmemi istediğiniz video olursa eğer, bir arıza olursa bana bunu video yorumlarının altına ya da telefon numaram var. Instagram'dan da ulaşabilirsiniz. Bana bunu belirtin. Ben sizin için çekerim arkadaşlar. İyi günler dilerim arkadaşlar.